Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet, gerçek sesimi de tanıtmış oldum böylece size. Oyuncu kodum bu, gördüğünüz üzere. Buradan beni arkadaş ekleyebilirsiniz dostlarım. Yeni bir kulüp kuracağım. Ve kulüpten çıktım. Kulüp oluşturacağım. Evet. Kanal ismi bu. Ama altınımız yok. Altın yok. Çıkmayacaktık bu sefer ya. Şuradan hemen yok. Sakın. Sakın. Sakın.
Whatever.
Sakın. Ha dur doğru lan. Arkadaşlardan Venom abi. Hemen şuradan. Lan oğlum. Oh, girdik çok şükür. Videodayız arkadaşlar. Şuradan bir size selam göndersinler.
Evet. Merhaba dedirttik. Bu ne ara geldi lan? Neyse. Lan üçlü hesaplaşma açamıyor mu? Neyse. Bu niye çıktı lan şimdi? Neyse. Şuradan bir Frank alalım.
Just go smash! Your picnic ends today.
Evet. Videoya başlamış bulunmaktayız. Karşı takım çok güçlü. Bayağı hem de. Aman diyeyim. Oradan kill alırken bizimkiler ne yapıyor acaba? Oradan az bir şey canını azalttım ben onu. Vurursunuz ya.
Yapma ya, yapma ya.
Jungle Smash!
Bir zahmet tutun gari ya.
Garden of Green, ready to get me. Stick together, everyone.
Yapamadım ya. Hayır. Abi attı ultisini. Kesin öldü. Hayır hayır. Asla. Al işte ya. Olsun, görev tamamladık en azından. Oyuncu kolumu gösterdim. Yakında kulüp ve turnuva da olacak arkadaşlar. VS falan atacağım sizlerle. Colt VS'si. Sen niye yüksek kupa girdin ki abi ya?
Heh, GG. Al işte ya abi. Ya hemen niye gidiyorsun sen ona? Yüksek kupa girme ya. Neyse. Savaşmaya diyelim. En alt kupa bu mu? Gerçekten mi ya? Neyse.
Definitely not a group of ants in a tree.
Bana da o kostümden geldiydi ya. Ama bende şey yok. RT yok. RT miydi artık her neyse ismi. Oyuna 2020'de başladım. Hala şey yapıyorum ya. Şarjımız kaç? 53, tamam. Yakında Subway Surf videoları da gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sesleri aldanmıyorsunuzdur inşallah. 500'ü aldık şimdi. Buradaki Frank'ı alabilir miyiz? Yok. Yanında liste var yine. Buraya getir, buraya. Buraya getir. Lan hayır. Hadi be. Fengi aldım da onu da alaydım keşke. Neyse. Ay üst üste kaybetmek çok kötü oldu ya. Bu arada arkadaşlar şey için yardım da edilebilir artık. Ya 1K. Ha, onu mu aldı? Tamam, ben de bunu alayım madem. <coughs> Hep beraber dostlarım.
Hayır ya. Fang'in mermisi çok daha hızlı doluyor. Hayır! Lan nasıl öldüm? Neyse. Birinci olduk ya. Ondan başka bir sorun olmaz ya. Mortis'ten iyi düşmüştüm. Bir şey desem inanmazsınız. Edgar'dan tam olarak 100 kupa düşmeyi başaran tek ilk insan ben miyim bilmiyorum ama şöyle göstereyim size de. Edgar nerede lan? Ha. En az. Aynen burada. Bak 798 kupa. Bunun normalde 880 kupaya kadar çıkması olması lazımdı. Yani kupa sayısının görünmesi için, turuncu çizginin görünmesi için. Ben tam olarak 180 kupa düşmüşüm. Neredeyse 200 kupa bak. Galiba. Matematiğim kötüdür biraz. Ondan da olabilir. Bu videoya 50 veya 100 like gelirse yeni telefon alacağım.
Time for an adventure. Run, run, please. But
Abi ya. O şeyin neydi onun ismi? Lumi'nin aksesuarını çok istiyorum ya. Canı sağ olsun kardeş. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Söylediğim gibi beni bu ID'den ekleyebilirsiniz. Yakında kulüp kuracağım. Yalnız yeterli param olmadığı için kupa yolundan altın alacağım. Oradan da inşallah altın harcamazsam kulüp kuracağım. Sizlerden vs falan atacağım. Yakında belki çekiliş dahi yapabilirim. Car parking çekilişi. Car parking oynayanlar yoruma yazsınlar. Bugünkü videomuz bugün son bulmaktadır. Yarın görüşmek üzere. Hoş.